Evet, merhaba two S Gaming izleyicileri.
Evet, merhaba beyler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a devam ediyoruz.
Evet, Çiğdem Survival'a haydi.
Çiğdem Oğuz, Azizopoulos, Azizopoulos.
Aynen. E, bu bölümde artık buraya tarlalarımızı falan yapacağız. Ağaç farmımızı falan yapacağız.
Evet, evet.
Bora ağaç farmı yapacak.
Ben ben bir beacon yapacağım.
İşte Bora ağaç farmı yapacak.
Aynen, ben bir ağaç farmı yapacağım.
Bora bir ağaç farmı yapacak. Ondan sonra da işte alemlere akacağız. Şimdi ben şurada hazır benim o rastgele diktiğim ağaçlardan şöyle birazcık kasayım. Şey yapacağım çünkü şu seralara kapı falan yapacağım.
Abi beacon nasıl yapılıyor?
Bak internetten.
Of, hiç uğraştırma ya.
Şimdi şöyle koyayım ki.
Peki neye benzediğini biliyor musun? Belki crafting'ini uydurabilirim.
Valla cam var. Altında diamond bloklar var.
Neresinde? Neresin? Abi sikeceğim senin WhatsApp'ını da ya.
Valla yerde şu an hiç uzanamam. Ee, valla Bora hiçbir fikrim yok.
Ya üstünde cam var. O zaman
Ya, ca- camlı diamond bloklu bir şeylerdi abi. Hani bak işte internetten.
bakayım bir.
Şöyle. O hala hazırda sign'ımız da varmış.
Hmm, kolaymış.
Şöyle havuç istan.
Yaptım.
Ondan sonra nereye şeyi çaksam. Diğerlerini çaksam.
Survival'da hiç beacon koyan bir Türk var mıdır?
Ne bileyim.
Yani bildiklerimizin arasında ilk biz koyacağız o zaman.
Sevindirici.
Evet. Bir milli oluyoruz Türkler olarak.
Tırıp tırıp. Üf, videodan önce de şey Michael Jackson dinliyordum. Dilime dolandı şimdi. Ben bütün video boyunca Billie Jean, Not My Love falan böyle sallar dururum.
<laughs> Abi ya. Skyblock çekeceğiz bundan sonra, biliyor musunuz?
Evet. Öyle bir biz unutmuştuk o seriyi ya. Bizim Skyblock serimiz olduğunu unutmuştuk. Ee, şimdi Home'u alayım. Homo bizim köyde motosiklet yok.
Ha, tamam. O zaman tamam.
İnce ama. Oh, çok süper oldu.
Şimdi buraya neleri eksem?
Abi diamond iron blokları bitiriyorum.
Buraya normal seedleri çakayım.
Ee, siklemiyor ki. Bak abi yukarı.
Dın dın dırırın dın dın. Vay. Çok iyi oldu yalnız. Çok hoş gözüküyor buradan. O oraya güzel bir çıkış da yaparsan var ya, tadından yenmez.
Of.
Hani ben sana söyleyeyim.
Ha, artık sürekli Speed iki alacağız.
Nasıl yani? Şu an yo, bende yok.
Gelir birazdan. Geldi mi?
Hayır. Biraz daha yakınlaşmam mı lazım acaba?
Bir yakınlaş bakalım.
Şu an geldi. Şu an gayet hızlıyım. Ama nerede gidiyor? Hop gitti. Yok, gitmedi. Bir dakika, yenileyecek mi bakalım? Hayır, yenilemiyor.
Nerede yenilemiyor?
Burada yenilemiyor.
Hmm, o zaman biraz daha yakına kurmamız lazım.
Evet.
Abi ilk defa kuruyorum ya.
Ya Minecraft başlayacağım sana ya. Üf, müziğine de. Bu kadar s- uyuz müzikler olamaz ya.
Abi sen niye tarlaları aynı yere yapmıyorsun ya?
Abi dağınık olsun ki yani burada dağınıklık bizim için önemli. Köylüleri de buraya taşıyacağız ha.
Öf, hiç uğraşamam bak ona.
Ya oğlum minecart'ı atarız Tombul Paşa'dan.
Bir dakika. Şimdi bak.
Yukarıdan alırız.
Şimdi ben bu beacon'ı nereye kursam? Ya buraya kuruyorum ya artık range'i nereye yetiyorsa. Okey mi?
Aynen kur oraya.
Hatta yer altına kurayım istiyorsan.
Atma ok. Ha, sen atmıyor musun? Ben de artık yer yarılsa senden bileceğim.
Şu anda ben atabilirim.
Abi adam olun ya.
Neyse. Yer altına kurayım mı beacon'ı?
Niye?
Ya yer altına derken bir iki blok yer altına.
Sen bilirsin. Ya ama o ışını yani yukarıya çıksın.
Tamam zaten o olmaz.
Güzel gözüküyor.
O olmazsa olmuyor zaten.
Aynen.
Ya abi beacon'ı yukarıya koyarsak yer şey olacak da. İstersen yukarıya koyalım.
Abi ben sana bıraktım. Kafana göre takıl.
Bir dakika. Bir, iki,
Şimdi benim yaptığım sera sisteminde aslında çok akıllıca kurulmuş bir düzenek var ki o da şu. E, tepeye şey koyuyorum ya.
Ha.
E, slab.
Hı hı.
O slab sayesinde seramız amansız canavarlardan, azgın kurtlardan korunuyor. Abi aslında şey diyorum ya, inekleri saldım çayıra mı yapsak?
Ay, o zaman çayırın etrafını çevirmemiz gerekir.
Gitmezler ki lan bir yere.
Giderler. Onları tanıyorum.
<laughs> Bin bir emekle getirdin. Abi Hüsnü Şükrü ve Remzi'den sonra ben hani onları buraya getirdik ya, üç manyağı. Hani ben daha başka bir şey bilmem yani.
Öf. <laughs> Bir de abi işsizliğe bak. İlk önce yolu yapmıyorsun. Onları getirirken yapıyorsun yolu.
Abi stone slab yoksa merdiven koyalım mantığıyla. Ben burayı bir güzel merdivenliyorum.
Ha.
İğrenç oldu.
Allah belanı vermesin.
Ya ne yapalım abi, imkanlar böyle.
Tamam abi. Speed boost nereye kadar yetiyor bir bakayım.
Valla şu an var bende mis gibi.
Bende de var. Burada yetiyor mu? Burada yetmiyor. Burada yetiyor mu? Neyse ya, yüz tane Wither öldürüp yüz tane beacon yaparız anasını satayım.
Cocoa Beans'ler direkt şey mi koyuluyordu yoksa ekiliyor muydu?
Ney?
Cocoa Beans.
Jungle Wood'un üstüne koyuluyor.
Ha. Yok o zaman uğraşamam.
Ender Dragon'ı ne zaman alt edeceğiz?
Alt edeceğiz. Bilmiyorum.
Üst edelim.
Ha cidden Bora ya, bir de öyle bir olayımız var değil mi bizim?
Evet.
Abi o zaman End'e gidelim bir sonraki bölümde.
Üf.
Abi seri aksiyon lazım. Aksiyonsuz olmaz.
Ne, ne kadar pahalısın sen ya.
Lan ne yaptım ben?
Emerald. Ya gold bir işimize yaramaz değil mi?
Ne?
Gold'un gold bir işimize yaramaz diyorum değil mi?
Yaramaz. Hay her tarafı wheat yapmışım, aklıma tüküreyim.
Tüh.
Buraları hep potato yapacaktım ben ya.
Abi yine ulan beacon'ımız var ama ucubeli. Ucube. Yanına geliyorum bekle.
Oha buradan. Ha. Abi o da orada baz istasyonu gibi ya. Çok manyak oldu. <laughs> Oradan hız çekiyor mu?
<laughs> Oradan hız çekiyor mu?
Oraya Turkcell yazsana.
Bekle yazarız da bizim biz buna blok dayandıramayacağız lan.
Niye?
Sende pickaxe falan var değil mi? Bütün şeyleri kullanayım, kullanayım mı şimdilik? Ya da kullanmayayım. Dur.
Ha, niye kullanıyorsun ki?
Fulllemek için beacon'ı.
Daha güçlü olması için mi?
Evet.
Ha.
Ee,
Ama güzel oldu, bayağı hızlandırdı. Ben memnun kaldım açıkçası.
aynen. Şimdilik küçük bir şey yapalım. Sonra madene gidelim. Bir birkaç bölüm sonra. Orada biraz böyle bir beş beş stek demir falan kurtaralım.
Aynen. Ya biz zaten bir madene gittik mi?
Sonra evet, sen ölmezsen iyi bir item topluyoruz.
Şimdi Bora sen Ender Pearl bulmaya çalış bir yerlerden. Biliyorum zor bir şey ama.
Ben köylü evi yapacağım vallahi. Taktım.
Bize Ender Pearl lazım abi. Şimdi boş ver kö- köylü evini, yaparsın onu da.
Keşke, keşke buna lapis lazuli blok da koyulsa.
Köylü evi yapmaktansa şöyle ortalığa minik minik kulübeler yapıp içine de şeyleri yerleştiririz. Bizim salakları.
Aynen.
Bence öyle yapalım.
Tamam.
Ve bil bakalım o işin ihalesini kime veriyorum?
Bana değil.
Sana.
Ah siktir.
Şimdi çok akrobasik.
Hoş.
Akrobasik. Yani küfür etmeyeyim diyorum.
Akroba.
Küfür ağzımdan çıkıyor ya. Of. Ya gel de küfür etme. <laughs> Ne bu şimdi ya? Of.
Ya abi bu niye speed bir oldu ya? Ne yapıyorsun lan?
Ama saçma sapan işlerle uğraşıyorum.
Creeper git. Creeper bu beacon bizim, git. üç yüz seksen. Hay mikrofonu üflemene.
Ya oğlum bir dur. Zaten ben burada çok yoğun stres altında çalışıyorum. Bir de senin nazını kaprisini çekemem.
Sen de bana sabah sabah git şey bul diyorsun ya.
Salak, ben sana söyleyeyim de geceydi.
Olsun, şimdi sabah oldu.
Merdivenle daha bir güzel oldu lan sera.
Aynen lan.
Ee, Burası vallahi patates de. Sign'ımız kalmamış.
Patates sıçarlar patates.
Aynen, burası o iş için.
<laughs> Sıçış için.
Şimdi bütün saplinglerimi şöyle dağıtacağım ortalığa. Buraları ormanlaştıracağız birazcık da. Şöyle o.
Ya abi sen niye speed veriyorsun? Senin ağzına sıçarım ha.
Şöyle şöyle. Buralar hep böyle güzelleşecek.
Salak mıyız amına koyayım ya?
Bora, ben seni lahmacuna benzetiyorum.
Ben de seni neye benzetiyorum biliyor musun?
Neye?
Neredesin?
Bora, ben seni şalgama da benzetiyorum. Şey var ya, Yıldız Hanım, Yıldız Tilbe Hanım. Ben sizi lahmacuna benzetiyorum.
Tamam kardeş.
Hayır. Yeter artık Bora.
Neyle?
Ok atma. Zaten canım azaldı. Ama havuç yiye yiye Bugs Bunny'e döndüm ya.
Yeme o zaman.
Don't you worry, don't you worry tonight. Oo, çok mübarek bir ağaç doğmuş burada.
Ağaç doğmuş.
Yalnız biz bu ortamdan da güzel ağaç kasacağız ha.
Her şeyden fazla fazla var da ne yapacağız biz bunları ya?
Abi ağaça bir kere ihtiyacımız var.
Oh oh oh.
Ağaç birinci önceliğimiz.
Şimdi bir şey Equantal Exchange üç olacaktı. Ortalığın anasını ağlatacaktık ya.
Ne diyorsun sen ya?
Bir mod var abi. Bir tane taşı var. E, Minium Stone diye. Onunla demirden iron yap şey e, Ender Eye yapabiliyorsun. Eye of Ender.
Ha. İyi.
Ortalığın anasını ağlatırdık da. Mod yok.
Mod yok abi ya. Zaten başımıza ne geldiyse mod yüzünden gelmedi mi?
Hayır.
Gayet de mod yüzünden geldi.
Mesela
E şey, e, bütün videoların kasması.
ya o senin salaklığın. <laughs> Allah Allah. Ya abi bu ne ya? Ya bu ucubelik ne? Bana açıklayabilir misin?
Hangi ucubelik?
Bu cam. Bu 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 giga pudding. Giga pudding.
Ya ben crafting table'ı açtım. İçine wood'lar dizdim. Bir şeyler yaptım. Ne yaptım ben?
Şimdi seni gidi sevimli koyuncuk.
Allah bir Metin iki kardeş.
Kardeş. Hop. Ah, yapamadım.
Ya, ya bu beacon dedikleri kadar da güzel bir şey değilmiş ya.
Hop. Güzel. Yok lan, hızlandırdı şimdi.
Şimdi Allah için hızlandırdı yani.
Allah için hızlandırdı yani şimdi. Evet, wool'umu aldım abi.
Neyini?
Wool'umu.
Nereden?
Koyundan.
Nasıl aldın?
Shears.
Ha, ben de öldürdün sandım.
Ya abi şimdi oyundaki bütün gerçekçiliğin içine etmedi mi bu be- beacon mıdır ne boksa?
Evet.
Şuna bak abi, ne bu böyle ya?
Ucube.
Hani tamam bir işlere yarıyorsun, iyisin, hoşsun. Bir yokuşsun, harbiden bayağı bir boşsun ama hani nedir bu ya?
Nedir ne değildir.
Engin Altan düz yatan sensin. Biliyor musun onu?
Evet.
Abi o nasıl bir isimdir ya? Engin Altan düz yatan. O herifin James Bond olduğunu düşün. Ya merhaba ben düz yatan. Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan.
Ama sen niye her yeri bu kadar ağaç yaptın?
Abi ormanlık olsun diye. Bu arada <laughs> duyuyorsun zilli, zilin seslerini.
Git kapıyı aç.
Hayır hayır. Tabletten geliyor.
Ha, o kadar...
Gereksiz gereksiz.
Yo, duymuyorum ki.
Çok güzel ortam oldu bu ya.
Şimdi bu ağaçları kes. Hadi bakalım.
Hayır hayır, bunlar öyle şey ortam olsun diye.
Ya oğlum orayı sıkıştırdın hayvan herif.
Bu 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 ağaçları şey yapacağız. Evleştireceğiz.
Ya, ya abi sen salak mısın ya?
Köylü evi yapacağız bunlardan.
Ya abi sen kafayı mı yedin ya? Sen deli misin be ya? Köylü evi abi onlar benim şeyimde, sorumluluğumda. Sen bu, bırak bunları.
Onu demiyorum abi, kulübeleri diyorum.
Abi büyütme artık ya. Tamam kulübeler benim şeyimde.
Sen ana ana köylü evini yapacaksın.
İrade. Ya sus. Ana köylü evini ben yaptığıma göre diğerlerini de ben yapacağım.
Niye?
Öyle öyle. Sen git yukarıdaki evi yap.
Yukarıdaki ev ne be? Ha, bizim ev mi?
Evet.
İyi, ben gidiyorum.
Tamam hadi git.
Odun toplayacak olursan söyle bana.
Niye ki?
Lazım çünkü bana.
Yani toplarsan bana da topla gidiyorsun kısa.
Aynen öyle diyorum abi.
Ama sana, senin için toplamayacağımı biliyorsun değil mi?
Abi benim için toplamazsan kendin için topla, doğa için topla.
Doğa için odun kes. Kütük kes.
Kütük abi, kalas.
Evet. Şimdi ben artık bizim malikanemizi yapacağım.
Abi ben yavaş mı konuşuyorum?
Yo.
Allah Allah.
Bizim ruhumuz yavaş oğlum. Şimdi tam böyle aşağıyı gören bir yere manzaralı bir ev yapacağım. Of be, aşağıda nasıl bir ortam olmuş be.
Ah. Hız oraya kadar geliyor mu?
Öyle. Hmm, bir dakika. <clears throat> Hayır.
Ya bu beacon, beacon mıdır nedir bir boka yaramadı ya. Ya olsun be, dekorasyon oldu.
Hmm. Bora aşağıya iki tane şirin şey yolluyorum.
İnek öldürecek.
Abi onları karşıla da etlerini al.
Bekle.
Öldüler.
Nerede öldüler?
Şimdi Bora bana dehşet şekilde
Veremem.
dört lazımdı. Sen lafı ağzıma tıkmadan önce. Artık istemiyorum çünkü aklım çalıştı.
Neden?
Ha, söyler miyim? Kaplumbağa deden.
Ee, şu evin oradaki, yani Tombul Paşa'nın oradaki dörtleri kapacaksın değil mi?
Hayır.
Senin WhatsApp'ını sikeyim.
Hı. Yeter ya. WhatsApp'ın var, işin var.
Sil.
E niye arkadaşlarımla konuşuyorum?
Videoda da mı?
Hayır.
O dört beş stack dört buldum lan. dört.
Lanet olsun bu şeyin ismine ya.
Ya abi üzerine falan şey ekiyoruz biz bunun. Hmm. Adını anladın sen işte. Havuç mavuç ekiyoruz ama çamur değil mi abi dört?
Evet. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Sen beni kötülüklerden koru.
Neredesin?
Allah'ım atıyorum kendimi.
<laughs> Neredesin?
Neredeyim? Beacon, Beacon, Beacon'ın oraya gidersen. Abi ben Beacon'la Çiğdem diyeceğim ya. Artık Çiğdem o benim için.
Çiğdemos Beaconhouse.
Çiğdem'in oraya gidersen görürsün beni. Bak yukarılara bak. Hayır o tarafa değil. Gördün mü? Gördün mü? Evet gördün.
Görmüş müyüm?
Abi atıyorum kendime.
Niye ki?
Allah'ım sen yardımcı ol bana ya Rabbim. Oh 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 oh.
Atma! Ulan suyu da kapayamadım ya.
<laughs> Aldın mı etleri? Abi bana bir iron ya da diamond atar mısın? Diamond tercihimdir.
Yok, yanımda yok. Ne istiyorsun?
Kürek.
Geçen bölüm verdim ya.
Ama o bitti.
Gel bak burada neler var. Gel gel. Gel bak burada cobblestone var.
Oo tamam, ben alacağımı aldım. Ben, ben kaçıyorum. Tam böyle inşaatın yapılacağı yeri de buldum. Ha bir dakika, torçum var mı? Yok, torçum yok. Bora, torç alayım da biraz.
Üf abi git ya, git kendini. Git kendini hallet.
Şu chest'i de birazcık şu gereksizleri boşaltayım da.
Al torch var chest'te.
Şöyle. Şimdi Ho'ya gerek yok. Bone meal'a gerek yok. Ee, yo bone meal'la aslında şey yapabilirim, dur.
Ya enchantment table mu getirsek buraya ya?
Seed, meat bunlar gitsin.
Hı?
Ha?
Enchantment table mu getirsek buraya?
Yapalım yeni bir tane.
Tamam işte.
Yap.
Üf, obsidian lazım. Boş ver, yapmayalım ya. Aşağıda yaparız. Ege, senin uzun zamandır kullanmadığın bir şey var.
Ha. Ney?
<clears throat> Hatırla bakalım.
Zoom mu?
Hayır.
Uzun zamandır.
İ- ismi.
Yalan söylüyorsun mu?
Hayır, ismini nasıl hatırlamadın?
Ha, am.
Ha, nerede o?
Na, o yanmadı mı en son?
O da yandı, doğru.
Abi yana yana bir haller oldu ya. Tamam. Üf, yatağı ne yapacağım yukarıda?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Biz çok göte balığı şeyi... Oha! Göte balığı bulduk her şeyi, evi geri. Biliyorsun değil mi?
Hangi evi?
Bizim man cave'i.
Nasıl?
Göte balığı.
Yo, gayet de bilinçli şekilde bulduk.
Yo.
Sen ne açıdan kastediyorsun ben ona? Allah bismillah. Savaşırım ulan. Artık eskisi gibi ezik değilim. Tı, ah. Böyle alırlar işte adamını.
Abi ne güzel botlar düşüyor bu şeylerden. Skeletonlardan. Fire Protection iki.
Lan abim ne kadar çok örümcek var burada ya. Örümceklerin cenneti olmuş burası. Azıcık ekmek yiyeyim de neşem yerine gelsin.
Abi şey yapayım mı duvarlarda köylüler?
Ne?
Duvar, duvarın içinde evleri falan böyle.
Yok ya, sal abi oraya, yay yani hep şeyleri, evleri.
Hayır hayır, oraya da yapacağım da. Apartman tarzı.
Olabilir. Ya oraya gökdelenler falan yapabiliriz ama önce bak, önce şey yapalım abi, köyler yapalım. Nüfus arttıkça gökdelenler falan haline getiririz. Burayı mo- modern bir yaşam merkezi haline getiririz abi.
Gökdelen değil.
Modanın merkezi haline getiririz.
Oh be, crafting table varmış iyi ki yanımda.
Şimdi buraları bayağı bir aydınlatmam lazım. Çünkü uçurum uçurum bir tane örümcek gelecek çarpacak. Ben de küfrü basarak aşağıya uçacağım. Hiç gerek yok böyle muhabbetlere.
Sen, sen hep böyle küfürü basıyorsun zaten.
Yani abi basılmaz mı ya?
Lag girdi.
Hala var mı?
Yok.
Burayı bir güzel aydınlatacağım vallahi, hiç kaçarı yok.
Tabii oğlum.
Dındırım, dırırım dındırım dım. Evet. Harika.
Muhteşem dostum. Çok iyi gidiyorsun.
<laughs> Ne lan o? Ne tür bir yapmacıklıktı o?
Nasıl açıklayayım bilemedim.
Abi her yeri yalnız şey yapmışım. Her yeri aydınlatmışım. Bir yeri aydınlatmamışım. Orası da şey. Evi yapacağım yer, üstüne bir de örümcek spamlanmış.
Abi,
Hayır! Küfür etmeyeceğim.
abi, abi zırh, zırhım seni korumadı.
Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim.
Ne?
Küfür etmeyeceğim.
Küfür et amına koyayım ya.
Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim.
Ege, nerede itemlerin?
Etmeyeceğim. Lanet olsun adamım. Canın cehenneme, tamam mı?
Tamam. Nerede itemlerin?
Orada.
Süpersin. Ha buldum.
Alma abi, karışmasın.
Tamam almıyorum hiçbir şeyini. T P'len.
Ya sikerler ya.
<laughs> Hadi T P'len.
Niye T P'leneyim abi? Gidiyorum işte.
Ha ben iki ananın, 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 ananın. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
İtemlerini almıyorum.
E alma zaten.
Bak şuradan dümdüz. Sen hala konser kıyafetiylesin.
E sen değil misin?
Evet ben de öyleyim.
Ee, so what's the problem?
Yo yeah man. Oh oh oh.
Ya abi bizim burayı var ya daha çok aydınlatmamız lazım.
O zaman madene gidip kömür kazmamız lazım.
Yani daha pis biçim. Lokum muydu o?
Evet.
Ne oldu?
Oha, ine, inek geziniyor buralarda.
Ne oldu ki?
Bir ses. Ay! Ananı şey edeceğim ama ha yeter. Yeter, benden bir uzak durun ya.
Küfür et ya. Et ne olacak? İzleyenler yabancı mı?
Çok şikayet aldık abi. Ben rahatsız oldum. Hani birazcık küfürsüz şey olsun. Hani arada yine küfür ediyorum da. Hani birazcık küfür.
Ha, tamam o zaman.
Abi o da ne ağlıyor ya. Sal gitsin hayvanı. Odana <laughs> hapsettin yine.
Ne odası oğlum? Bütün evin kapısı, kapıları açık. Her yer açık şu anda.
Ne salak saçma bir ses çıkartıyor.
Salak.
Üf, lanet olasıca pislikler ya. Abi moblardan nefret ediyorum ya.
Bu videoyu bitirsek mi? Bir saate doğru koşuyor çünkü.
Hadi canım.
<laughs> otuz beş dakika olmadı mı oğlum? dokuzda başladık.
O zaman video için teşekkürler. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bizi subscribe unutmayın. Görüşmeyi unutmayın. Kamp cemaate katılın.
Beauty.
Kendinize iyi bakın. Öptüm.